Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben İdris Çelik. Bugün sizlerle yeni bir videoyla beraberiz. Bu önceden çekmiştim, Ketum Defter adlı bir program yazdım diye. Onu da biliyorsunuz tamamlayamamıştım. Son şeyleri de ekleyeceğim, sonra da dağıtacağım demiştim. Onunla ilgili bu tutorial videosu. Yani bunu daha sonradan bu programı indirip kullanmak isteyen kişilere özel bir video. Onun haricinde başka bir bilgi olmayacak. Şimdi arkadaşlar bu programı indirdiğinizde diyelim ki zip'ten çıkardınız. Aynen şu şekilde bir dosya yığını göreceksiniz. Birincisi beni oku, sizi bilgilendiriyor. İkincisi exe dosyası, yani çalıştırılabilir dosya. Ketum MDB veri tabanı dosyası. Bütün kayıtlar bunun içinde. Yani yedeklemek istediğiniz zaman falan bunu kurtarmanız gerekiyor. Bu önemli. Burada bir de VC Redist x64 var. 64 bitlik bir derleme yapıldığı için 64 bitlik setup lazım. Bu neye yarıyor? Buna çift tıklarsınız. Çalışıyorsa zaten sisteminizde kurulu demektir, kullanırsınız. Olur da çalışmazsa bu program Visual C++ ile yapıldı. MFC Runtime'ı kullanıyor. Yani teknik olarak ayrı bir kitaplık kullanıyor. Belki Windows'unuzda olmayabilir. Bunu kurarsanız bilgisayarınıza çalışır. Şimdi programımıza başlayalım. Dediğim gibi bunu hem C++'a bir geri dönüş yapmak için, öyle kendimi sınamak için arada derede yazdığım bir program. Hem de insanlara dağıtırım istedim. Böyle defter kayıtları gelir gider onlar için yazmıştım. Basit bir program oldu ama benim işimi görüyor. İlk başta ana menü bu. Buralarda şeyleri kullandım. Ribbon kontrollerini. Şu boş alan hiçbir işe yaramıyor. Bunu böyle hani telefonda konuşurken falan böyle ya da canını sıkıldı bir şeyler böyle karalamak istediğinizde, amacı tamamen bu, şaka <laughs> yapmıyorum. Böyle boş boş çizgi atmanız için hiçbir işe yaramıyor. Ha, güzel bir şey yaptım derseniz şu menüden arka plan çizimini kaydet deyip kaydedebilirsiniz. BMP formatında veya mouse'un sağ tuşuna basıyorum. Silindi gördüğünüz gibi. Yani bu tamamen karalamayla ilgili bir şey. Dediğim gibi bu gelir gider kısmını tutmak için kayıtlarınızın, onun için yazılmış bir program. Programı ilk kurdunuz, sıfır kayıt, hiçbir şey yok. Öncelikle buradan işlemler menüsünden gelir gider türü belirle veyahut da şuradan kategori ayarları diye ekleme yapabilirsiniz. Geçen videoda da yapmıştım ama işi o kadar uzatmayacağım. Bu sefer biraz kısa keseceğim. Öncelikle buradan tür belirleyelim mesela. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Burada gelir türlerim, burada gider türlerim. Bir şey olsaydı görünürdü zaten. Gelir türlerini ekliyorum. Burada neymiş? Hızlıca yazıyorum. Satış geliri ekledim. Sonra neymiş? Reklam geliri.
Bu biraz benimle alakalı, biraz da böyle internetten hani ne tür gelirler olur diye karma bir gelir türlerini uydurdum diyelim şu anda video için. Gerçekte bazıları benimle alakalı değil bunların mesela. Siz kendi işinize göre eklersiniz. Ondan sonra daha ne olabilir? Sponsorluk geliri ekledim. Daha ne olabilir? Etkinlik geliri. Bir tane daha ekliyorum, uzatmayacağım. Hizmet geliri. Bunu siz isimlendirirsiniz. Gider türüne de şöyle birkaç tane yapalım. Cihaz, parça, donanım diyelim. Gideri ekledim. Daha sonra kurumsal fatura ne olabilir? Cep telefonu, internet faturası, artık kafanıza göre. Daha sonra ne olabilir? Yazılım ücreti. Herhangi bir uygulama satın aldınız diyelim. Onu gider olarak göstermek istiyorsanız ya da Steam'den incelemek için bir oyun aldınız diyelim. Onu gider göstermek için. Daha sonra ne var? Abonelik ücreti. Bir programa abonesinizdir. Veya bir siteden hizmet alıyorsunuzdur, abonesinizdir. Yapay zeka ile ilgili işinizde kullanıyorsunuzdur. Mesela ben Adobe Photoshop'un abonelik ücretini ödüyorum her ay. Onunla ilgili gider gösterebilirsiniz. Daha ne olabilirmiş burada? Reklam ve tanıtım. Reklam ve tanıtım gideri. Ekliyorum buradan arkadaşlar. Valla daha da eklemeyeceğim. Yine var böyle fazla fazla da bu sefer uzatmayacağım. Bu kısım tamam. Kategorilerimi yaptım şimdi. Bakın buradan görünebiliyor bakın. Gördünüz mü? Gelir ve giderden neleri yazdıysam onlar gözükecek. Neyse, amacımız devamında neler yapmam. Şimdi direkt gelir gider ekleyemem çünkü kayıtlı bir firmam yok şu anda benim. Bazı firmaları bana tedarikçi mi yoksa müşteri mi veya her ikisi de olabilir. Onu belirlemem lazım. Firma ekle diyorum. Mesela firma adı Apple Amerika diyelim ki. Adresini nereydi buraya? Apple adresi yazıyorum. Siz bulursunuz internetten. Vergi dairesi, vergi numarasını şöyle sallıyorum. Web adresi Apple.com.tr.
Apple Amerika'da satışım oluyor, bana para gönderiyor. Bu nedir? Benim için bir tür müşteri oluyor. Yani ben ona ne olacak? Fatura keseceğim. Benim tedarikçim değil, bana bir şey satmıyor şu anda. Bu benim müşterim. Kaydet dedim. Bu arada buna basarsanız da pencereyi kapatmaz. Kaydet dedim. Ondan sonra ne olsun mesela? Google Play Market diyelim ki adresi Google adresi. Bunun da 222 olsun vergi numarası. Bu da benim için uygulamalarım satılıyor, gönderiyor. Ben ona fatura kesmem lazım. Web adresi de ne olsun? Google.com. Bunu da firmaya ekliyorum. Benim için müşteri. Sonra mesela Google AdMob. Tamam. Adresi AdMob adresi. Bunlar İrlanda ve Amerika diye böyle ayrılıyor. Bunlara dikkat edin. İnternette adresleri var. İstiyorsanız yapay zekada sonra o veriyor vergi numaralarını falan neyse. Şimdi Google AdMob yani reklam servisi diyelim. Şöyle Google AdMob reklam servisi. Şimdi ben AdMob'dan gelir elde edebiliyorum. Veyahut da AdMob'a reklam verebilirim. Giderim de olabilir. Yani bu firmayla iki türlü de çalışıyorum ben. Bu yüzden ben bunu tedarikçi ve müşteri diye seçiyorum arkadaşlar. Buradan da admob.com, gerçek adresi bu muydu ya? O kadar da giriyorum bakmıyorum. Tamam, bu benim için hem tedarikçi hem müşteri. Yani hem para kazanıyorum hem para harcıyorum bunlara. Bunun da vergi adresini numarası 333 olsun mesela. Buna da tamam dedik. Bir tane daha ekleyelim. Mesela Adobe firması diyelim. Adresi Adobe'nin adresi. Bunun da 4444 olsun. Bu benim için müşteri değil, direkt tedarikçi. Yani ben bundan satın alıyorum bir şey. Adobe.com. Tamam. Kaydettim. Hatta şöyle biraz Türkiye'den de yapalım. Mesela Türk Telekom yapalım. TT adresi. Diyelim ki cep telefonu faturamı yazacağım ben. Vergi numarası bunun da 55566 olsun. Bu da benim için para harcadığım için tedarikçi konumunda. Bunlara bir şey satmıyorum. Para harcıyorum. www.tt.com diye yazıyorum öylesine, siz anlayın. Daha ne olabilir? Firmada bir tane daha kaydedelim. Ne olsun? BİM olsun mesela. BİM.
BİM'in adresi. BİM'den mesela elektronik bir şey aldım. İşime yarayacak cihaz mesela. Bunun da 666 olsun. Bu da benim için bir tedarikçi. Ben, müşteri değil. Ben bir şey satmıyorum BİM'e. Bunu da bu şekilde kaydediyorum. Bu bilgileri siz doldurursunuz. Tamam. Şimdilik bu kadar yeter. Kapat diyorum. Firmalarım burada tanımlandı. Böyle listele dediğimde hepsini sıralar. Sadece tedarikçileri göster dediğimde bunlar tedarikçi. Yani bir şeyler satın aldığım. Sadece müşteri dediğim para kazandıklarım iki tane varmış. Hem tedarikçi hem de müşteri konumunda da Google AdMob varmış. Benim için şey böyle ikisi de çalışıyor. Buradan <coughs> pardon. Buradan böyle değişikliklerinizi de yaparsınız bir sorun varsa. Hani yazım yanlışı falan yaptıysanız buradan sitesine falan gidersiniz. Neyse. Bu kısım böyle. Firmayı da tanımladık. Buradan firmalarda görüyoruz. Buradan eklemiştik. Şimdi gelir gider ekleme. Mesela gelir ekleyelim. Apple Amerika'da oyun sattım diyelim ki ben. Burası satış geliri. İşlem tutarı ne kadar olsun? Diyelim ki 10.000 liralık bir satış yaptım. KDV oranı şu an için 0 giriyorum. İçeriye de yazılım ihracatı yazdım. Hatta şuraya da dijital yazalım. İşlem içeriği dijital yazılım ihracatı. Yani ben ihracat yapmış oldum bir nevi arkadaşlar. Apple Amerika bunu sattı, neyse gönderdi. Burada KDV oranı 0 diyorum ama şöyle bir şey var. <coughs> Bütün 10.000 liralık tutarın hepsine kesmeyeceksiniz. Bakacaksınız Apple raporlarına, ne kadarında Türkiye'de diyelim 1000 liralık kısmı Türkiye'de satılmış. O 1000 liraya KDV keseceksiniz. Bunu muhasebeye bildireceksiniz. Türkiye'deki satış gelirim 1000 TL, buna KDV kes diye notumu da iliştirdim buraya arkadaşlar. Tamam. Ondan sonra bir daha gelir ekliyorum. Bu da ne olsun? Mesela AdMob benim için neydi? Hem müşteri hem tedarikçiydi. Benim için gelir olsun. Mesela 2000 liralık gelirim olsun. Bunda %0 KDV. Bu da reklam geliri belirtiyorum. Dijital reklam geliri. Dijital reklam geliri yazdım buna da 2000 liralık. Kaydet diyorum. Bir gelir daha ekleyelim. Mesela Apple Google Play Market olsun. Bundan da 5000 liralık gelirim olsun mesela. Buna da 0 yazıyorum. Aynen işte dijital Yazılım ihracatı. Sadece Türkiye'deki kısmına KDV kes yazdım diyelim buna da. Bu da ne olsun? Satış gelir zaten olsun değil. Tamam. Bir tane de gider girelim arkadaşlar. Adobe firması olsun mesela. Aylık ne ödüyordum ben buna ya? 580 lira mı? Böyle bir şey ödüyordum. KDV oranı %20. Fatura numarasını buraya yazarsınız böyle. Neyse orada görürsünüz. Fatura kesiyor. Adobe aylık abonelik ücreti. Cihaz parça donanım değil, bu abonelik ücreti diye yazıyorum. Bir şey yazmama gerek yok başka. Kaydet diyorum. Bu da gider. Bir gider daha tanımlayayım. Bu da ne olsun? BİM mi olsun, Türk Telekom mu? Hadi Türk Telekom olsun. 350 miydi lan benim <laughs> faturam? Neyse. <clears throat> KDV oranı %20 diye biliyorum bunu. Bunu muhasebeciler bilir neyse. Ben burada örnek olsun diye yazıyorum. Burada da kurumsal fatura diyorum. Cep telefonu faturam. Fatura numarası da işte neyse yazarsınız, orada kodu yazar arkadaşlar. Kaydet dedim. Bütün gelirimi giderimi yazdım gördüğünüz gibi. Hareket tablosunu açtım. Listele dediğim zaman bu ayda 5 tane hareketim olmuş. Tümünü gösteriyor. Sade gelirleri göster dediğimde 3 gelirim var. Sade gideri göster dediğimde 2 tane de giderim varmış benim arkadaşlar. Toplamda da bunları gösteriyor. Böyle tıklayıp detaylarını buradan görebilirim. İstiyorsam burada mesela bir değişiklik yapmak istiyorsam ihracatı diyelim, şöyle bir şeyler yazdım. Kaydet dediğim zaman bakın şöyle değiştireyim. Bir daha buraya geldiğimde gördüğünüz gibi değişiklikler oluyor. Buradan neyse yaparsınız değişiklikleri. Hesapla dediğim zaman bu ay arkadaşlar 17.000 lira gelirim varmış. 930 lira da giderim varmış benim. 16.070 lira kârdaymışım ben. Buradan istersen filtrelemeyi bütün yıl olarak da bakabilirim arkadaşlar ama başka kayıt yok, şu an göstermez. Şu an 5. aydayız. Sene olarak ama bütün yılları listeleyemezsiniz. Öyle bir özelliği yok. Sadece ilgili yılla ilgili işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir de burada arkadaşlar ben bunu diyelim ki girdim, her şeyi yaptım ettim. Bütün kayıtları muhasebeciye göndereceğim. Bunu aylık rapor diye tıklıyorum. 5. ay 2025. Tüm hareketler, bu da seçili. Aylık rapora tıklıyorum arkadaşlar. Ketum Defter Mayıs 2025 aylık gelir ve gider raporu diyor.
Gelir kayıtları başlangıcı demiş. Yeşil çizgiyle başlığı atmış. Burada tek tek Apple Amerika demiş. Apple Amerika'nın adresini, vergi dairesi, kaç paralık bir gelirim olmuş, KDV oranı, satış geliri türünü yazmış, ne olduğunu yazmış. Burada da muhasebeciye yazdığım not yazıyor. Gerçi muhasebeci bunu biliyor. Ben bilmiyorum nasıl olduğunu. Buradan sorarım da neye ne kadar şey yapılıyor. Önceden ben resim olarak gönderdiğim için ya da faturalar direkt bunlarla uğraşmıyordum. Şu anda açıkçası bazı şeyleri de öğrenmem gerekiyor. Neyse. Burada tek tek gelir kalemlerim yazıyor. Burada da gelir kayıtları bitti diye uyarıyor. Aynı renkte zaten görürseniz. Gelir yeşil, gider de kırmızı olarak başlıyor. Burada da iki giderim vardı. Adobe firmasıyla ilgili abonelik ücreti. Böyle burada da rapor bitti. Bunu arkadaşlar bu şekilde muhasebecinize gönderebilirsiniz. Rich text formatında. Bunu işte Mayıs 2025 rapor diye yazıyor. Bunu böyle kaydedersiniz. İşte burası Nisan'sa ben de İngilizce şu an Windows April yazar. Siz de Nisan diye yazar mesela. Bu şekilde arkadaşlar raporlamayı da yapabilirsiniz. Daha ne özellikleri var? Bunu da kapatayım. Hesap makinamız arkadaşlar Windows'un standart hesap makinesi. Bir daha yazmadım, onun için gerek yok. KDV hesaplama şöyle. Tutarın KDV'sini bul. Diyelim ki 3000 lira. Özür dilerim, %20 KDV'm diyelim. Ham tutarı alacağım ürünün diyelim ki 2000 lira. Hesapla dediğim zaman KDV tutarı 400 lira. Yani ben bunu mağazadan 2400 liraya alacağım anlamına geliyor. Bana onun şeyini, KDV'sini buluyor. Burada da tutardan KDV'yi çıkar. Diyelim ki bir şeyi toplamda 5000 liraya almışım. %20 KDV'si içindeymiş. Hesapla dediğim zaman aslında aldığım şeyin ham tutarı 4166.67 lira, 833.33 lirada KDV'siymiş. Bunu da böyle kullanırsınız, işinize yarar. Buradan E-Devlet'e girebilirsiniz arkadaşlar. Gelir İdaresi Başkanlığı, Dijital Vergi Dairesi işlemlerinizi yaparsınız. Veyahut da döviz kurlarına böyle bakabilirsiniz. Dolar ne kadarmış falan filan. Buradan öğrenirsiniz. Başka da bir şey var mı? Ha, şöyle kişi rehberi var arkadaşlar. Burada mesela yeni bir kişiyi yazacaksınız. Bunu telefon rehberi olarak sadece düşünmeyin. İşinize lazım olan insanları, böyle sürekli çalıştığınız kişileri buraya kaydedebilirsiniz. Genel bir şey olarak. İlk yapacağınız iş, bakın bu ad soyadı kapatmış. Yeni kişi oluşturmak istiyorsan önce buraya bas diye. Çünkü kayda almayacak. Bastım. Oluşturulsun mu diyor. Evet, ad soyad, ne bileyim ne olsun, sallıyorum. Ahmet İnce olsun. Böyle birini tanımıyorum ama öyle yazdım. Ahmet yazmışım ya, Ahmet İnce. Cebini yazıyorum 0500 555 falan. Ev numarası, mesleği ne olsun bunun? Garson olsun mesela. Memleketi neresi olsun? Erzincanlı olsun. Tahsilini bilmiyorum diyelim ki. Kanını da bilmiyorum. Bir akrabalığım da yok. E-postası, web sitesi hakkında ne yazalım? Ahmet abi iyi bir aşçı yazalım mesela. Bunu böyle kaydettiğim zaman şöyle hemen kişiler rehberime geldi. Bunun ne bileyim işte oto tamirciniz olur, yemek söylediğiniz insanlar olur. Herhangi birini kaydedebilirsiniz. Bu da bununla ilgili. Bunun haricinde de başka ne var? Program hakkında bakabilirsiniz. Tutorial videosunu, yani bu videoyu izlemek için de buradaki linki kullanabilirsiniz. Nasıl kullanıldığına dair ya da benimle iletişime geçebilirsiniz. Başka da bir özelliği yok. Şuradan bir de şöyle tema renklerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani görüntüsü nasıl olsun, böyle farklı farklı şeyler var. Tamamen keyfinize göre. Varsayılan olarak böyle geliyor zaten. Programım bundan ibaret arkadaşlar. Umarım programımı beğenmişsinizdir. Adını Ketum koydum. Sır saklayan, öyle çok konuşmayan, sessiz. Yani sadece size özel bilgilerinizi tutuyor. Ama çok da öyle veri tabanına güvenmeyin. Access veri tabanı MDB, yani sizin bilginiz olsun sade. Bunun haricinde başka da söyleyeceğim bir şey yok. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.